Evet değerli tenis sporcuları, raketlerimiz ihtiyaç halinde arkadaşlarımız gönderiyor, sporcularımız, antrenörlerimiz. Bunu da ben sizlerle paylaştım. Bu şekilde çok raket tamir ettik. Bunu da tamir edeceğiz. Tamirden sonra görüşelim. Teşekkürler. Evet değerli tenis severler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Videomuzun başında raketimizin kırık halini görüyorsunuz. Biz raketi tamirle kurtardık. Lokal boyasını attık. Kordajını yaptık. Tam kırık bir raketti. 22,5-22 tansiyon çektik. Gayet yeterli bu raket için. Hasar durumuna göre raketin kordajını biz daha iyi tayin edebiliyoruz tamir eden kişi olarak. Tabii çatlak olsaydı veya tek taraftan çatlak olsaydı onların tansiyonları tabii daha farklı oluyor. Daha yüksek olabiliyor. Bu çok önemli. Geçmişte 3 yıl içinde edindiğimiz tecrübeyi şöyle kısaca özetleyeyim. Bu raketleri biz gönderdiğimizde bazı yerlerde kordajda kırılabiliyordu. Efendime söyleyeyim, gönderdiğimiz yerde önerdiğimiz kordajın üzerine çıkılıyordu ve yani oradan sonrası meçhul oluyordu açıkçası. Biraz konu kopuyordu orada. Ve biplerin bazı uçları bazı raketlerde çok sıfır oluyor. Tamirden sonra bu bipler kesmesin diye bu ilaveler yapıyoruz. İlave bipler koyuyoruz buraya ki tel vuruş esnasında tekrar kesilmesin diye. Hep bunları biz tamir eden kişi olarak kordaj çekerken hepsini çok rahat bir şekilde bunları halledebiliyoruz. Grometlerde sorun oluyor. İlave ek grometler koyuyoruz vesaire. Yani sonuçta kullanıcının eline hazır olarak gidiyor. Buradaki hedefimiz kordaj çekmekten ziyade raketin elinize hazır olarak gitmesi bizim için daha önemli. Hazır ve sağlam olarak gitmesi çok önemli ve hasar durumuna göre en uygun tansiyonla gitmesi çok önemli. O yüzden 3 yıl içinde yaptığımız tamirlerde hocalarımızdan, sporcularımızdan bize yapılan geri dönüşlerle bizim geldiğimiz noktada şu anda tamirlerimizde çok daha başarılıyız. Çok daha olumlu gidiyor. Yani tabii ki buna sıfır raket muamelesi yapamayız. Yani bu raket videodaki halini görüyorsunuz, yani çöp tabiri caizse. Biz bunu kurtardık. Yani 5-10 gramlık, 10 gramlık ağırlık artışı oluştu. Ama bunu kurtarmayı önemsiyoruz. Ve birçok kişiden bu konuda olumlu geri dönüşler alıyoruz. Çünkü artık bu mutlaka uygun seviyede bir sporcuya veya bir spora hizmet etmeye, kortlarda hizmet etmeye devam edecek. Mutlaka ki. Bu çok önemli. Tansiyonunu, kordajını çekmemizin önemi burada çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani birçok arkadaşımız da kordaj esnasında kırılırsa ne olur diye bir çekincesi vardı. Şu anda biz bunları hepsini açtık. İsteyen müşterilerimize, isteyen sporcularımıza, antrenörlerimize biz bu kordajını bunu çekiyoruz. Ayrıca raketlerin dayanımını da bu şekilde çok rahat daha gözlemleyebiliyoruz. Herhangi bir şey olduğunda da müdahale şansımız oldukça yüksek. Onu açıklıkla ifade edeyim.
Evet değerli tenis severler, tamirlerimize devam ediyoruz. Gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederim. Raketleriniz çatlayınca devam etmeyin. Gönderin, çaresi var.